Değerli dostlarım, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yılmaz Çelik. Kayseri Develi Gümüşören Köyü'nden hepinize saygılar, selamlar. Dostlarım, yöresel lezzetlerimizin tariflerini sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün de sizler için Ramazan ayında özellikle sahurda tüketmek için Kayseri'de, ilçelerinde ve köylerinde sıkça yaptığımız tahinli pidenin, bizim buranın tabiriyle tahinlinin tarifini paylaşacağız. Bu pidemizin tarifini köyümüzdeki mahalle fırınındaki ustalarımızdan hep birlikte alacağız. Buyurun şimdi hep beraber pidenin yapıldığı fırına doğru gidelim. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Seni bir tanıyabilir miyiz?
Ben Salih Taysı.
Salih Ustam nerelisiniz?
Develi.
Develi. Develi'nin içinden mi, köylerden mi?
Köyünden, Çöten Köyü.
Ha, komşu sayılırsın yani bize.
Evet.
Hemşeriyiz. Şimdi bizim için bugün ne yapıyorsun Salih Usta?
Meşhur tahinli.
Tahinli.
Develi.
Develi tahinlisi.
Evet.
Şimdi bizi izleyen e, izleyicilerimiz için ben belirteyim. Tahinli pide Türkiye'nin dört bir tarafında yapılıyor. Özellikle bu Ege'de, Manisa, Salihli, e, Aydın, Konya'da. Ama bizim gariptir, bizim Develi'de yıllardır bu yaygın bir şekilde yapılıyor. Biz tahinli pide demiyoruz.
Evet.
Adı bunun bizde tahinli.
Evet.
Şimdi bunu nasıl yapıyoruz ustam? Bize bir anlatır mısınız?
Hamuru açıyoruz.
Hamuru normal, mayalı hamur.
Evet. Hamuru böyle açıyoruz. Tahin döküyoruz.
Evet. Bu biraz daha güzel olmuş bak tahin. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz usta?
on seneden beri yapıyorum.
on senedir.
Evet.
İzleyenlerimiz merak eder. Biz bunu evlerde yapılan da var ama bu fırında yapılan tahinli pidenin e, kıvamını, tadını hiçbiri tutmuyor. Onu da belirtelim yani.
Türkiye'nin dört bir yanında yapılıyor dediniz.
Evet.
Türkiye'nin dört bir yanında yapılan gene bu tahinliyi tutmaz.
Tutmaz mı?
Develi'ninkini tutmaz. Develi'ninki bir başkadır.
Evet. Kayseri merkezdeki bile tutmuyor değil mi usta?
Hiçbir yer. Sadece Develi.
Aleykümselam.
Yok artık. Nasıl? Bize de bekliyor.
Atacağım abi.
Nerede? Aa, ya. Benim aldım geldim de. Ha. Veremez çalışıyor. Niye bu kadar Fırın Ne bileyim abi bana gibi. Ya ya akşam iyi köylerin ortası olmasın ya.
Şimdi bizim Develi'nin aslında en meşhur pidesi cıvıklı pide değil mi?
Evet, Develi cıvıklısı.
Develi cıvıklısı ama tahinli de bir o kadar
Tahinli de Ramazan'ın olmazsa olmazı.
Ramazan'da olmazsa olmazı. Şimdi arkadaşlar böyle yanımızda Beytullah kardeşim de var. Şimdi Beytullah'a soralım. Beytullah, tahinli bizim Develi'de ve köylerinde özellikle ne zaman tüketiyoruz?
Evet abi. Abi tahinli genelde Ramazan aylarında.
Olmazsa olmazı değil mi?
Evet. Sahurlarda olmazsa olmazımız.
Zaten Beytullah geçen koymuş Facebook'ta fotoğrafını. <laughs> Biz de imrendik. Hem yaptıralım hem de nasıl yapıldığını öğrenelim dedik. Sizlerle paylaşalım istedik. Sahurda tüketiyoruz.
Evet, sahurda.
Tok tutuyor değil mi?
Tabii tok tutuyor. Tahinli sahurların vazgeçilmezi. Hemen hemen her gün tüketiyoruz yani sahurda.
Evet. Şimdi bunu bu şekilde sardık. Bu ne kadar bekleyecek usta?
Özleşene kadar bu on beş on dakika falan bekliyor.
Merdane vurmuyorsunuz değil mi usta?
Evet, elimizle açıyoruz.
Bunun da üzerine tahin sürüyoruz değil mi?
Evet.
Ha, buna yoğurt sürüyorsunuz değil mi?
Evet, kızarması için.
Salihçim bizim için ay yıldız yapmış. Eline sağlık Salih Usta.
Rica ederim.
Şimdi bu tel tel ayrılır değil mi?
Evet.
Tamam. Eline sağlık.
Bunu Türkiye'nin seksen birine gezin.
Teşekkür ettik.
Sadece burada yiyebilirsiniz.
<laughs> Bu kadar iddialıyız diyorsun yani.
Evet.
Ustalarım elinize sağlık.
Rica ederiz. Afiyet olsun.
Afiyet bal şeker olsun abi.
O size kolay gelsin.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Güzel güzel.